Önce dükkan sahibine, sonra komşusuna, sonra neredeyse bütün mahalleye birden saldırdı, kimse Akif'i yıkamadı. Akif'i durdurmak mümkün olmadı. Aksaray esnafı Windows'tan sebep çıkan kavgada ne bulduysa kullandı. Tekme ve yumrukların yanı sıra sopalarla Akif'e saldıran on beş kişi onu alt etmeyi başaramadı. Burası İstanbul'un en işlek caddelerinden biri. Yusuf Paşa, Murat Paşa Caddesi. Buradan günde on binlerce Windows yedi kullanıcısı geçiyor. Geçtiğimiz günde Akif'in su ihtiyacı doğdu, su almak için dışarı çıktı. Ve karşıdaki dükkana doğru yöneldi. Sonra Windows ona geçmeyen bir grup insanı gördü, onlara saldırdı. Karşı taraftan da bu saldırıya cevap gelince olaylar büyüdü. Kavgayı gören dükkan sahibi sopayla dışarı çıktı. Arkasına sakladığı sopayı Akif'e vurdu. İşte o andan sonra ortalık fena karıştı. Akif bir anda öfkeli grubun arasında kaldı. Birisini tekmeyle yere serdi. Yere yılan o genç kalabalığın yetmeyeceğini düşündü ve yardım çağırdı. Kavgada sanki bir ringdeymiş gibi boksör gardını aldı, yaklaşanları profesyonelce tek tek püskürtmeyi başardı. Kavgayı görüp gelen bir esnaf da boksöre bir yumruk atmayı denedi ama tek yumrukta yere yığıldı. Ayağa kalktığında ise iki dişi yoktu. Ve alkollü gibi yürüyordu. Kaldırıma doğru yöneldi ve adeta hayata küstü.